Bugün yirmi altı Ocak günlerden Perşembe Star Ana Haber'le karşınızdayız. Türkiye skandal Kur'an provokasyonuna imza atan İsveç'i bir kez de Milli Güvenlik Kurulu sonrası yapılan yazılı açıklamayla uyardı. NATO'ya katılma talebinin yerine gelmesi için terörle mücadelede varılan mutabakata uygun ve somut adımlar atılması gerektiği vurgulandı. Kur'an-ı Kerim'e yönelik bazı Avrupa ülkelerinde gerçekleştirilen provokatif eylemler sert bir dille kınandı.
İsveç şuna karar vermesi lazım. NATO'ya üye olmak istiyor musun, istemiyor musun? Bu eylemlerin bir amacı da aslında İsveç'in NATO üyeliğini engellemek. İsveç yönetimi bu alçak eyleme izin vererek buna ortak olmuştur.
Önce İsveç, ardından Hollanda'da gerçekleşen Kur'an-ı Kerim'e yönelik eylemlerin yankıları sürerken gözler Ankara'da. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği için terörle aralarına mesafe koymalarını isteyen Türkiye, yılın ilk Milli Güvenlik Kurulu toplantısından bu şartı hatırlattı.
NATO ittifakına katılmak isteyen devletlerin müttefiklik hukukuna ve ruhuna uygun hareket etmeleri gerektiğinin altı çizilmiş, P K K, K C K, P Y D, Y P G ile FETÖ başta olmak üzere terör örgütleriyle mücadele konusundaki mutabakat zaptından kaynaklanan yükümlülüklerini somut adımlarla bir an evvel yerine getirmelerinin zaruri olduğu ifade edilmiştir.
Bu üyelik sürecine mayınlar döşüyorlar bunlar. Bu ortamda e, üçlü toplantının bir anlamı olmaz. Şu andaki ortam bunu gölgeleyeceği için ertelendi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık ettiği M G K toplantısı üç saat kırk dakika sürdü. Yayımlanan bildiride Kur'an-ı Kerim'e yönelik provokatif eylemler sert bir dille kınandı.
İslam karşıtı ırkçılığın bir tezahürü olan ve milyarlarca insanın kutsal değerlerini hedef alan menfur saldırılar şiddetle kınanmış, demokrasi ve ifade özgürlüğüyle de izah edilemeyecek eylemleri teşvik ve himaye edenlerin insan haklarını hiçe sayan bu nefret suçuna ortak oldukları hatırlatılmıştır.
Ankara-Atina hattındaki gerilim de kurulun gündemindeydi.
Yunanistan'ın sürdürdüğü kışkırtıcı eylem ve söylemlerle silahlanma gayretlerinin bölgemizdeki gerilimi arttırmanın ötesinde bir fayda sağlamayacağı belirtilmiş, Türkiye'nin milli güvenliğini ve menfaatlerini hedef alan herhangi bir oldu bittiye hiçbir surette müsaade edilmeyeceği hususu bir kez daha kuvvetle vurgulanmıştır.